Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere üçgen poğaça tarifiyle geldim. Şekline de lezzetine de bayılacaksınız. Yumuşacık puf puf bir poğaça tarifi. Hemen şu şekilde içini göstermek istiyorum sizlere. İç harcı peynirden oluşan çok pratik, çok lezzetli bir poğaça. Hemen malzemelerime geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Suyumun ılık olmasına dikkat edeceğim, daha güzel mayalanması için. Ardından bir su bardağı ılık sütümü de ekliyorum. Sonrasında daha yumuşak ve lezzetli olması için bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Malzemelerim homojen bir kıvama gelene kadar güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Çırpma işlemi tamamlandıktan sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çırpma işlemime devam ediyorum. Sonrasında üzeri için kullanacağım yumurtamın akını içerisine, sarısını da üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da şeker ilave ediyorum. Güzel bir şekilde çırpmaya devam ediyorum. Ardından iki yemek kaşığı instant maya ekliyorum. Sizler yaş maya da tercih edebilirsiniz. Mayamı ekledikten sonra çırpma işlemime devam ediyorum. Tüm malzemelerim iç içe geçtikten sonra unumu eklemeye başlıyorum. Öncelikle bir su bardağı un ilave ediyorum. Spatula yardımıyla unumu ve harcımı güzel bir şekilde karıştırıyorum. Ardından bir su bardağı un daha ekliyorum. Henüz sıvı bir kıvamda olduğu için spatula ile karıştırma işlemime devam ediyorum. Bir su bardağı daha unumu ilave ediyorum. Yine aynı şekilde karıştırma işlemime devam ediyorum.
Dördüncü bardağımı da ilave ettikten sonra elle yoğurma işlemime geçeceğim. Gördüğünüz gibi hamurum bir tık daha katılaştı. Toparlanmaya başladı. Spatulamı temizleyip elle yoğurma işlemime geçiyorum. Yoğurma işlemini yaklaşık yedi sekiz dakika uzunluğunda tutuyorum ki daha sağlıklı ve lezzetli bir hamur elde etmek için. Devam ediyorum yoğurma işlemime. Henüz hamurum tam anlamıyla toparlanmış değil. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım ve hamurum bu şekilde oldu. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Siz ununuzun kalitesine göre arttırıp azaltabilirsiniz. Hamurumu bu şekilde masama alıyorum ve toparlama işlemime devam ediyorum. Küçük küçük bezelere ayıracağım ben hamurumu. Çok fazla büyük olmaması gerekiyor. Bu şekilde yumruk büyüklüğünde hamurumu bezelerini ayırıyorum. Şöyle hemen göstereceğim sizlere büyüklüğünü. Ne çok büyük ne çok küçük bir hamur elde edeceğiz. Bu şekilde. Bu tarifi özellikle çocuklarınızın şeklinden dolayı çok sevebileceğini düşünüyorum. Çok pratik ve lezzetli bir tarif olduğu için mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Devam ediyorum. Bu şekilde bezelerini ayırdım. Büyüklükleri bu şekilde olacak. Ben tepsi mayası yapacağım için önceden mayalandırmadım hamurumu. Bir kase kadar zeytinyağı aldım hamurumu güzel açabilmek için. Masamın üzerine biraz zeytinyağı ekledikten sonra hamurumu elimle büyüteceğim. Çok fazla büyük olmayacak. Şekil verebilecek kadar büyütüyorum hamurumu bu şekilde. İki elimle bastırarak hamurumu büyütmeye çalışıyorum. Bu şekilde hamurumu büyüttükten sonra iç harcımı ekleyeceğim. İç harcım kaşar peyniri ve lor peynirinden oluşan bir iç harcı. Üzerine pul biber ekledim. Bu şekilde büyüttükten sonra iç harcımı ilave ediyorum. Şekli gerçekten çok basit ve pratik. Hemen göstereceğim sizlere şeklini. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir tarif.
Bu şekilde iki kenarı bastırarak hamurumu birleştiriyorum. Daha sonra alttan üstten bastırarak bu şekilde kapatıyorum hamurumu. Güzelce bastırdıktan sonra ters çevirip fırın tepsime alıyorum. Açılmaması için bastırma işlemine dikkat edelim. Şekli bu şekilde. Fırın tepsime aldıktan sonra ikinci kez poğaçamı göstermek istiyorum sizlere. Aynı şekilde açma işlemime devam ediyorum. Açma işlemimi tamamladıktan sonra üzerine iç harcımı ekliyorum. Kapatma işlemini dikkatli ve özenli yaptığınız sürece poğaçada açılma olmayacaktır ve gayet güzel bir şekilde puf puf kabaracaktır. İç harcımı da ilave ettikten sonra aynı şekilde kenarlardan ortaya doğru bastırıyorum hamurumu. Ve aynı şekilde alttan üste doğru bastırıyorum. Ve hamurumu tamamen kapatıyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra hamurumu ters çeviriyorum. Ve şekli böylece harika bir şekil alıyor. Tekrar devam ediyorum. Tam anlamıyla anlamayanlar için, tekrar izlemek isteyenler için aynı şekilde hamurumu açmaya devam ediyorum. İç harcını farklı bir iç harcı da tercih edebilirsiniz. Dilerseniz patates de kullanabilirsiniz. Bir önceki tariflerimde de görebilirsiniz. Patatesli poğaça da yapmıştım. Gayet lezzetli olmuştu. Onlara bakarak da tariflerinizi farklılaştırabilirsiniz. Kendi zevkinize göre kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Devam ediyorum kapatma işlemime. Gayet pratik, asla sizi korkutmasın. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Çocuklarınızın da çok seveceğinden eminim. Devam ediyorum.
Güzel bir şekilde açtıktan sonra iç harcımı yerleştirip kapatacağım. Bu arada buraya kadar geldiyseniz YouTube kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Yaptığınız tarifleri Sule Kitchen's Instagram kanalımdan D M'le mesaj atarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de hikayemizde sizleri etiketleyerek paylaşabiliriz. Devam ediyorum kapatma işlemimi. Kanalımda görmek istediğiniz herhangi bir tarifi yorumlarda belirtebilirsiniz. Mutlaka geri dönüş sağlanacaktır. Devam ediyorum poğaçamı hazırlama işlemimi. Bu şekilde kapattıktan sonra ters çevirip fırın tepsime alacağım. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar fırın tepsimde mayalanacak tepsi mayası yapacağım. Bu şekilde poğaçalarımı mayalandırdım tepsimde. Üzerlerine yumurta sarısı ilave ediyorum. Yumurta sarımın içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ettim kokmaması için. Tüm poğaçalarıma eşit bir şekilde yumurta sarımı ekliyorum. Bu arada fırınımı yüz seksen derecede çalıştırdım. Daha önceden fırını ısıtmamız hem daha sağlıklı olacaktır hem daha çabuk kızarmasını sağlayacaktır poğaçalarımızın. Devam ediyorum yumurta sarımı sürme işlemime. Tüm poğaçalarıma yumurta sarımı ekledikten sonra üzerlerine susam ilave ediyorum. Ben susam tercih ettim. Sizler haşhaş veya çörek otu da kullanabilirsiniz. Tüm poğaçalarıma susamlarımı ekliyorum. Bu arada fırınımda çalışıyor yüz seksen derecede. on dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim çok memnun kalacaksınızdır. Susamlarımı ekledikten sonra fırına veriyorum. Yaklaşık on beş yirmi dakika kadar fırında kaldı. Altı üstü harika bir şekilde kızardı. Gerçekten çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.